Dinçöz'de e, Cumhurbaşkanı'na seslenişi vardı biliyorsunuz Can Tanrıyar'la alakalı. Petek Dinçöz'ün e, annesinin kendisine bir barda mesaj attığını söylemişti. E, bütün bunların da sebebi şu: Petek Dinçöz kendisinden ayrılmak istedi ve saplantılı bir şekilde e, Petek Dinçöz'ün ifadesine göre e, onu karalamak, bitirmek, çalıştırmamak için elinden geleni yaptı. Maalesef sonraki durağı bendim. Bana da aynı şiddeti e, uygulamak istedi. Şu anda bütün belgeleri sundum. E, bir kadın olarak şiddet görüyorum Can Tanrıyar'dan. Tabii ki susmadım. E, susmayacağım da. Bir şekilde birilerinin bu kişiye dur demesi gerekiyor çünkü. Teşekkür ederim.
üç yüz on sekize altı yüz yetmiş dokuz katılan İbrahim Toku. Vekili.